Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte açılım videosu çekeceğim. Biliyorum çok uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü uzun zamandır dışarıda oynuyorum ve aklıma bir konu gelmiyor. Ve yeni şeyler aldım. Onları da size göstermek istiyorum. Evet, paketimiz gelebilir. Da, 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 da. Çok büyük. Evet. Şimdi arkadaşlar açılım yapacağız. Ah, tripodumun ayağı büküldü. Arkadaşlar öncelikle size şunu göstereyim. Bunun benim kanalımla hiç bilgisi yok ama biliyorsunuz pandemi var, yani virüs. Biz de bunu İngiliz aldık. Üçlü maske. Bence çok şirinler. Benim de böyle bir maskem var arkadaşlar. Şuna çok benziyor. Neyse, maskeleri kapatalım. Maskeyi. Sonra bu sefer biraz sürpriz olacak. Ta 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 ta. Tanıştırayım arkadaşlar. Kardansım. Merhaba Kardansım. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Arkadaşlar bu şekilde ben yaptım seramikten. Arkadaşlar biz bugün bu yakaya gittik annemle. Ve orada en üst katta bu yakada seramik boyama yani çalışma atölyesi var. Biz de oraya gittik ve burada seramik boyadık. Ayrıca güzel bir parkı da var. Ve resim yapıyorsunuz, tişört boyuyorsunuz, takı tuku falan tasarlıyorsunuz. Arası ayrı. Tamam, daha fazla reklam yapmayalım istersen. Zaten amacımız reklam yapmak değil. Arkadaşlar ben bunu ödevim için boyadım. Yoksa daha güzel bir şey seçecektim. Ama bunu ödevim için aldım. Çünkü gördüğünüz üzere buraya kablo falan yerleştireceğim ve içine led koyacağım. Ödevim de içinde içine ışık yanan bir şey tasarlamaktı. Ama şimdi asıl şeye geliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman onu böyle getirelim. Tada! Arkadaşlar ben bu ranzayı çok uzun zamandır istiyordum. Hem tek yatak oluyorlar hem de yani benim düzgün bir ranzam yoktu açıkçası. Tam itiraf ediyorum, ranzalarımın hiçbirini güzel yapamadım. O yüzden benim için çok iyi oldu. Hemen açalım arkadaşlar. Bu arada 70 liraya aldım ya. Anneme sordum bu kaç liradır diye Amerika'da. Çünkü Amerikan üretimi. Ve arkadaşlar 7 lira veya 10 lira dedi. Ya inanabiliyor musunuz? Ve arkadaşlar orada büyük setler de vardı. Ama maalesef video çekemedim o zaman. Çünkü babam yanımda değildi. Bunu annemle aldım ve kendi paramla. Yanımda tam 70 lira vardı. Hepsi de gitti. Çok pahalı.
Arkadaşlar markası falan da burada yazıyor. Burada da <laughs> 0-3 yaş falan filan var ve hiç Türkçe yazı yok. Hemen açalım. Benim burada makasım var. Çünkü çalışma masamda açıyorum. Elimle açacağım. Ama şimdi direkt makasla açmak daha kolay geliyor. Arkadaşlar bu arada akşam çekiyorum. Biraz karanlık olabilir. Hazır mısınız? Aa, ters açmışız. Durun. Düz açayım. Kapatayım burayı. Düz açayım. <laughs> Ben hemen yapıp geleyim. Evet. Yaptım. Şimdi burayı açayım. Açtım. Evet. Düzü burasıymış. <gasps> İnanmıyorum. Ya süper. Ama önce şu merdiveni alalım. Ya çok tatlı. Bir de tam uyuyor, bakar mısınız? Tabii tam uyumasa da uyuyor işte. Buna video çekeceğimden emin olabilirsiniz. İnanmıyorum arkadaşlar. Bunlar çok güzel gerçekten. Durun, bir şey daha var sanki. Burada da örtüler var. Hemen bunu da açtım. Bu neymiş? Katalog herhalde. Bu şekilde. Şurada evler var arkadaşlar. Şöyle tekli. Kameram netlerse. Netlemiyor. Burada oda takımları falan var. Paramı biriktirip veya doğum günümde babamlardan bunu isteyebilirim. Tabii orasını bilmiyorum. Ve burada da tekli eşyalar var. Bakalım benim aldığım nerede? Heh, arkadaşlar benim aldığım burada bakın. Ben de bunu almak istedim. Ama yanında maalesef sadece 70 lira vardı. Bu da kataloğun arkası. Şu şekilde. Tamam, sizi bu kadar sıkmayayım. Burada örtülerimiz var. Ay çok tatlışlar. Burada yataklarımız var. Mavi alta gelsin. Benim pembe en sevdiğim. Şöyle ayarlayayım. Bunu takacağım. Çok bilmiş gibi davranıyorum. Arkadaşlar bir de bunları tekli yatak olarak da kullanabilirsiniz yani. Merdiven. Ama sanırım merdivenden önce bunları sermek daha iyi olacak. Yalnız ben biraz yastık çıkmamasına üzüldüm. <laughs> Serşen arkadaşlar bakın kutuda da mavi alta gelmiş.
Yalnız tam oturmuyorlar. Neyse. Merdiven çok tatlı. Arkadaşlar ben bu sete bayıldım. Oturtayım şöyle merdiveni. Arkadaşlar bu arada Samurai Feministlerin gerçekten çok güzel oyuncakları var. Ah. Ya bu merdiven çok sabit değil arkadaşlar. Çok rahat. Çok mutluyum. Arkadaşlar bu arada bunlar buraya yapışık. Arkadaşlar yani artı 3 yatak oluyor. Çünkü bunlar tekli 2 tane yatak oluyor. Ops. Ayrıca bir de ranza yani çok kullanışlı bence. Çok da rahat. Ay. Ya bizim odaya koyarız değil mi? Tabii en üstte ben yatarım. Kardeşim altta yatar. Merak etme öyle olur. Tamam. Çünkü kardeşimin üstte yatmasını istemiyorum. Ben büyüğüm. Evet sen büyüksün. Aşağı merdiven düşmüş. Aa, au. Kamerada düşüyor. Pardon. Ama merdivenin düşmesi sanırım senin yüzünden oldu. Neden benim yüzümden olsun ki? Bak benim yüzümden değil. Olsaydı şimdi de düşerdi. Ve arkadaşlar maalesef paketimiz bitti. Neyse. O zaman en alakası şey olan şeyi açalım. Maskeleri. Tada! Gerçekten çok fazla maske var benim bilişomda. Ama onları alamadım. Çünkü en güzeli buydu. Aslında arkadaşlar bunların aynısı mor da var ama ne bileyim pembe daha cıvıl cıvıl geldi. Öncelikle şöyle bir tane beyaz maskem var. Buna benzeyen. Bunlar bu arada yıkanabiliyor arkadaşlar. Çünkü bez. Şu şekilde çok ama çok tatlı bir tane daha düz. Böyle de bir tane daha maskem var. Bu biraz güzel. Bakın buna benziyor. Tabii daha açık ve daha belirgin olmayan benekti. Çok da sağlam değilmiş ya. Sürekli çıkıyor. <laughs> Ama çok güzel. Çok güzel. Bu arada tripodum bugün sabit durmadı. Özür diliyorum o yüzden. Evet etraf bayağı dağıldı arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ya arkadaşlar Slime Families'lerin yatak seti çok uyumlu oluyor. Yani minişlere. Bir de minişlere benziyorlar ve kadife dokuları var. Keşke bunun içinden bir tane Slime Families hayvanı çıksaydı. Çok iyi olurdu. Ay düşüp düşüp duruyoruz. Şunu da takalım artık. O zaman arkadaşlar hadi bunu morluların odasına yerleştirelim. Arkadaşlar baştan özür dileyim. Çünkü bir yaş kayanlık ortam. Ya Mia konuşma yapıyorsun bir bakmadın ha. Konuşma yaparken mi hayvan bakar yani insan veya miniş. Ama hadi o zaman ablam yeni ranza geldi dedi bir anda ama ben de bilmiyorum. Hadi o zaman beraber bakalım. Abla! Abla yeni ranza. Wow. Çok güzel. Ya inanmıyorum, ranza süper gözüküyor. Üst kat benim. Hayır üst kat benim. Zeynep öyle dedi. Ya ama Zeynep. Ama o senden büyük portakal. Ama ben üst katı daha çok sevdim. Hem onun nevresim pembe. Ya tamam daha çok severim ama. Ama nevresim sorun değil. Oranın nevresimi sonra takarız. Of ama ben üst katı istiyorum. Ama orada ablan yatıyor portakal. Tamam tamam ya üf. Büyükler hep en güzel yerleri oluyor. Ben altta da yatarım. <laughs> Anladınız. Tamam, anlayışın için teşekkürler. Of. Ben altta yatmak istemiyorum. Arkadaşlar ses az gelirse özür dilerim. Bir de kusura bakmayın çekim biraz kötü oldu. Çünkü burası biraz karanlık. Özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.